Havalar çok sıcak, ister istemez terliyoruz ve kötü kokuları önlemek için de deodorant kullanıyoruz. Ama deodorantların içinde yaygın olarak kullanılan alüminyum pek çok hastalığa da davetiye çıkarıyor. Güzel kokmanın sağlıklı yolu yine evde kendi deodorantımızı yapabilmekten geçiyor. Tarifi de çok basit, şimdi vereceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın. Burcu Kuruaslan yayına hazır. Yanında elbette her zaman olduğu gibi uzman bir konuğu da var. Burcu günaydın, bekliyoruz merakla tarifi.
Günaydın. Yazın hatta kışın da hepimizin derdi ter. Birçok da ürün satılıyor ter önleyici, koku önleyici ama en doğrusu evde kendimiz hazırlayabiliriz aslında, değil mi? Neden riskli öncelikle diğer hazırları kullanmak, onu sorayım.
Şimdi kullanmış olduğumuz birçok ürünün içerisinde takdir edersiniz ki çok yoğun kimyasallar ve koruyucu maddeler var. Bunlar ister istemez belli bir süre sonra vücudumuzda bir kimyasal yük oluşturuyor. Özellikle koltuk altı stik deodorantların içerisinde bulunan alüminyum uzun vadede hem Alzheimer gibi hem de meme S A gibi maalesef çok olumsuz risklerle karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden kimyasalları hayatımızdan ne kadar uzak tutup yüzümüzü doğaya ne kadar dönebilirsek aslında e, bu zararlı etkilerden korunmak ama aynı zamanda konforumuzu da sağlamak mümkün olabiliyor.
Nasıl yapacağız peki? Hangi malzemeleri kullanacağız?
E, Shea yağı kullanacağız, Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Biraz onu balm kıvamına getirebilmek için bal mumu kullanıyor olacağız. Bir de Hindistan cevizinin e, vücutta bıraktığı böyle bir yapışkanlık hissi vardır. Biraz bundan arınabilmek için de içerisine e, mutfaklarımızda olan mısır nişastasını koyuyor olacağız.
Hemen başlayalım yapmaya o zaman.
Tabii ki.
Malzemelerimiz hazır. Saya saya söyleye söyleye tekrar yapabiliriz.
Evet. Şimdi iki yemek kaşığı shea yağı koyuyorum.
iki yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı.
Evet. Tabii Hindistan cevizi yağı oldukça eridi. Normalde oda sıcaklığında katı halde bulunur ama malum güneşin altında bizi beklerken <laughs> o da eridi.
Evet, iki yemek kaşığı ondan da kullanacağız.
Şimdi bir de bal mumu koyuyorum. Dediğim gibi biraz daha koyu kıvamda olması için. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Ee, burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Bu yağları hiçbir zaman direkt ısıya maruz bırakmamamız gerekiyor. O yüzden mutlaka benmari usulü dediğimiz e, ateşe direkt temas etmeyecek şekilde eritmekte fayda var. Herkes de tabii ki benmari tenceresi olamaz evde. O zaman bir tencereye e, suyu koyuyoruz kaynarken buradaki cam kase gibi bir kaseyi su dolu tencerenin içerisine bırakıp malzemeleri onun içerisinde eritmemiz en doğrusu olacak.
Biz şu anda daha hızlı olsun diye direkt ateşte eritiyoruz ama evde yaparken bu uyarıya dikkat.
Ama yine bu bir benmari tenceresi. Dolayısıyla ateşte değil aslında. Benmari tenceresinin içi burada su dolu. Dolayısıyla yine içerisinde su dolu bir hazne içerisinde eriyor.
Tamamen hepsinin erimesini bekleyeceğiz herhalde.
Aynen öyle. Hepsini erittikten sonra normal kabımızı alacağız. İçerisine bir yemek kaşığı e, mısır nişastası ekleyeceğiz. E, hem cildi koruması anlamında hem de yapmış olduğumuz ürünün biraz daha dayanıklı olması için içerisine bitkisel E vitamini damlatıyor olacağız. beş damla kadar. Sonrası aslında biraz daha e, bizim hangi kokularla kendimizi daha iyi hissettiğimizle doğru orantılı. Ben bugün lavanta uçucu yağı kullanacağım ve çay ağacı uçucu yağı kullanacağım içerisinde. Çünkü çay ağacının antibakteriyel ve antiseptik bir özelliği var. Hem bundan faydalanmak istiyorum. Lavantanın da hem cilt yenileyici hem çok ferah bir kokusu var. Hem de lavantanın bu etkisinden faydalanmak isteyeceğim.
Şimdiden Hindistan cevizinin kokusu da gelmeye başladı, yağın kokusu.
Evet. En geç eriyenlerden bir tanesi bal mumu ama o da erimek üzere.
Ne kadar zamanımızı alıyor yaklaşık bunu yapmak? beş altı dakikada değil mi?
En fazla.
Bazen böyle üşeniyoruz, e, acaba zor mu olur diye düşünüyoruz evde ama.
Ee, aslında üşenmememiz gerekiyor. Yani biz e, yüzümüz doğaya döneli yaklaşık beş sene oldu. Ee, özellikle evimizde yaşayan e, genç nesil için bunu yapma kararı aldık. Çünkü bugün kullandığımız her şeyin içerisinde mutlak suretle kimyasal var ve cildimize sürdüğümüz her şey aslında cilt tarafından emilip böbreklerimize ve kan dolaşımımızı e, etki ediyor. Dolayısıyla uzun vadeli olumsuz etkilerden kurtulmak için evet belki biraz zahmetli e, ama kesinlikle uzun vadede değecek bir yöntem.
Ama değer. Bitti de kaynadı hepsi.
Evet, kaynadı. Şimdi kaynayan yağlarımızı bir kaseye alıyorum. Hemen şuradan temiz bir kaşık alayım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar mısır nişastası koyuyorum. Şu tahta kaşığımızı alalım. Zaten koyulmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Güzelce karıştıracağım şimdi. Ee, uçucu yağlarımı eklemeden önce birazcık soğumasına ihtiyacım var. Çünkü adı üzerinde uçucu yağlar çok sıcakken koyduğumuzda e, uçabilir. Dolayısıyla biraz oyalanıp o arada E vitamini damlatıyorum.
beş damla demişti.
Evet. beş. Şimdi dediğim gibi çay ağacı uçucu yağını koyacağım. Ee, bu oranlarda yapmak isteyenler için söyleyebilirim. Toplamda yirmi beş otuz damla yeterli olacaktır. Ben yaklaşık on damla çay ağacı koydum. on beş damla da lavanta koyacağım şimdi.
Kokusu da kalıcı oluyor. Ter e, önlemesi de herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Hem ter kokusunda terlememizi, aşırı terlememizi engelliyor. Hem de koku açısından mis gibi bir kokuyla doğal olarak deodorantı yaşamamız mümkün.
Şimdi bittiğinde tabii ki onu donduracağız, değil mi? Şöyle ben açıp da göstereyim.
Evet, şimdi şöyle iki seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi, bunu bir kavanoza koyabiliriz. Donduğunda bu şekilde alacak. Çok rahatlıkla parmağımızla alıp koltuk altımıza, bilek içlerimize sürebiliriz bunu. Bu bir alternatif. Bir diğer alternatif de şu. Evde daha önceden kullanmış olduğumuz ve artık ee, dışarıdan almak istemediğimiz normal stik bir deodorantımızın kutusunu da kullanabiliriz bunun için. Karıştırdığımız ve soğumaya bıraktığımız, artık tamamen birbirine karışmış olan e, hazırladığımız formülü donması için bu kabın içerisine alabiliyoruz.
Buzdolabında saklayacağız, değil mi?
Yaz aylarında evet, buzdolabında saklamamız şu anlamda önemli. Özellikle çantamızı alıp dışarıya çıkarken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü en nihayetinde içerisinde olan e, ham maddeler e, gün sıcaklığında çok çabuk şekilde eriyebilir. Dolayısıyla çantamıza akabilir. Eğer çantada taşımak istiyorsak kavanoz formunda kullanmamız daha büyük avantaj olacaktır. Normal şartlarda evde serin bir yerde, banyomuzda çok rahatlıkla muhafaza etmemiz mümkün. Özellikle buzdolabına koymamız gerekmiyor. Ama eğer evimiz çok sıcaksa yaz aylarında buzdolabında da rahatlıkla saklayabiliriz.
Çok teşekkür ederim efendim. Ağzınıza sağlık. İşte yaklaşık üç dört malzemeyle beş dakikada tamamladık. E, sağlıkla kullanacağımız rolonlarımızı kimyasallardan da e, uzak kalmış olduk. Size tekrar sözü bırakalım.